Gece yarısı kapısına dayandı. Hadise'nin takıntılı hayran korkusu, Hadise, İstinye'de oturduğu sitenin önüne gelerek kendisini rahatsız ettiğini öne sürdüğü Tarık beş yüzüncü hakkında uzaklaştırma kararı aldırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıcının emniyete ve İstanbul Aile Mahkemesi'ne sunduğu dilekçeye göre olay on dokuz Ocak'ta gece saat gece on iki sıfır beş sıralarında yaşandı. Turizmci olduğu öğrenilen Tarık beş yüzüncü, İstinye'deki siteye gelerek güvenlik görevlilerine kendisini Hadise'nin davet ettiğini söyledi. Tarık beş yüzüncü'nün hareketlerinden şüphelenen görevliler, Hadise'nin bu adreste ikamet etmediğini söyleyerek onu gönderdi. Tarık beş yüzüncü aynı günün öğle saatlerinde yeniden sitenin önüne gelip Hadise'yi görmek istediğini söyledi. Bunun üzerine Hadise emniyete giderek şikayetçi oldu. Hadise ifadesinde, bu olayın daha önce beni rahatsız ettiği için davacı olduğum Ümit S. ile bağlantılı olduğunu düşünüyorum, dedi. Şikayet üzerine ifade veren Tarık beş yüzüncü ise, Hadise'den imza almak istedim, Ümit S. adlı kişiyi tanımam, diye konuştu. İstanbul Aile Mahkemesi, Tarık beş yüzüncü'nün bir ay süreyle Hadiseye yaklaşmamasına karar verdi. Tarık beş yüzüncü karara aykırı davranırsa üç günden on güne kadar zorlama hapsine tabi tutulacak. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.